Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Başladım Brawl Stars işte, hadi başlayalım. Yes. Beni doman. Abi, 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 abi senin var abi. Abi senin o senin e, bu onun güzel görüşü vardı. Ne oldu bu görüşü? Bu ne güzel görüyordu. Ne oldu? Özelliği yamuldu mu lan bu onun? Yok, hiç görmüyor. Vur vur vur. Domato o adamı. Domato. Bak ananı bilmem. Hareket ettin lan. Niye böyle az görüyor bu? Hmm, bunun uzun görüşüne ne oldu? Özellik mi lan bunun? Yok, hiç uzun görmüyor. Yalancı şeytanlar. Gel gel. Gel. Ne sana yobaz derler. O da derler. Üçü de dünün. Orada bekle. Bekle. Allah'ını seversen hareket et be. Gel ya. Ağaç olduk buradan. Ağaç olduk anne, ağaç. Senin. Oh. Anladım. Ya. Mega kutu day. Mega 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 kutu mega kutu me me mega kutu mega kutu mega mega. Zaten mega kutu haydi. Sigma işte. Cebimde benim bir, bir şey mi var? Yok. Para var diyorsan. Mega kutu. Mega tutu. Dın. O benden çıkmadı. Aa, hiç orada üç tane kutu yok. Yoksa üçün bir tanesini do.
Brawl Stars. Altı. Aa. Aa. Aa! Aa! Bana vurdu. Seni ben kurtardım pezevenk. Ne oldu lan Nikola? Sana koymak ne kolay. Nikolay mıydı neydi ama? Şimdi bana dalga geçecekler. Vay çakal. Dun, dun, dun. Tik tut tut tit. O buraya loplamana girerse anas, anasına babasına severim. Bak. Şu an bu bana var ya ana arvat seviyor, anlatamam. Anlat.
Bir dakika dur dur. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım sözüm meclisen.
A, a, ağzımı açmıyorum ben. Şu an ağzımı açmamak istiyorum. Ağzımı açarsam hiç duymadınız. <laughs> Yok bir şey. What the hell? Da na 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 na. Tövbe tövbe. Çabuk. Bak bu bak. Tipi böyle. Anahtarı taktan evrim geçiriyor. Diyor ki ben buranın iyi koruyucuyum ve doğum. Ananı bilmem ne yapayım ya seni. Ananı bil. Aa, o kimmiş lan benim anneme giymiş? O benim kostümüm lan. Aa. Aa. Abime sinirlendi kankam. Abi siktir. Gel lan. Gel lan Lu, seni domaltacağım burada. Tövbe. Gel gel sen benim akşam yemeğimsin. Bekliyorum Lu. Bekliyorum seni Lu. Lu bekliyorum seni. Ananı.
Sen ananı bil... Ya Rico'yu kalbimden vurdular beni. Öyle diyor Rico şu an. Ana arvat bana besliyordu. Yok yok yok. Bunu niye böyle düşük? Arkadaşlar şu Spike'ı buraya getirmeye çalışıyorum. Getiremiyorum. Getiremiyorum. Ne oldu lan? Tablet dondu. Ya ananı bilmem ne yapayım ya. Ya ananı bilmem. Oo çok küfürlü konuşuyor. Bak bu beni indirebilir, patates yapabilir beni. İlla benim yenime göz diktin değil mi? Açmam lazım, bu beni domaltı. Kutu kutu ben kutu kutu ben. Ananın! Ananın! Ananı bilmem ne yapayım bak. Bırak şunu! Ananı bilmem ne yapayım. O, o, o. Anlatmayayım da ağzımdan kötü. Ananı bilmem ne yapayım bak. Ananı bilmem ne yapayım. Ne yapacağım? Ananı bil... Ya abicim bir siktir git. Ne oldu? Dur. Tamam hadi git git. <laughs> Ya tamam git lan. Tamam tamam. Ya vallahi hiç dilimden anlamıyorum. Arapça konuşuyor benimki. Herkesin çocuğu, herkesin kardeşi böyle konuşuyor. Selamun aleyküm. Bizimki dili konuşuyor. Ananı bilmem ne yapayım bak. Ananı bilmem ne yapayım. Ya bak. Ananı. Wok wok. Su. Lay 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 lay. Aa ilk kez karışmadı. Ondan sonra El Primo. El Primo.
Hmm. Ne demek sonra? Tam zamanı, tam zamanı, haydi. Danananananana. Ama biz kaybettik. Ben o Allah'ın anasını, hakemin babasını, sülalesini, anası babası sülalesi, anası. Ananı bilmem ne yapayım bak senin. Ananı bilmem. Oh. Çocuk. Herkesin bir özelliği var. Benim daha Spike alacağım şimdi. Kaç dakika oldu? Bakabilir miyim lütfen? Edgar ben domaltır o. Ondan sonra Spike'ın kıyafetini çıkartan Edgar. What the hell? Oğlum illa ben mi lan? İlla ben mi? Patates kafalı. Allah'ını seversen internet yapacağın işi bir şey değil. Abicim ben ananı bilmem. Hmm, ya hareket edebilir misin lütfen? Yeah. Siktir git bak, ağzımı açtırma. Bak burada birisi var dedim. Oğlum illa ben mi lan? İlla beni mi buldun? Mal kafalı ya. Yeminle. Ya illa ben mi? İlla ben mi? İlla ben mi? Anam! Tomar yedi yüz elli. Biraz da Zeus'u ne? Edgar olabilir. Ra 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 ra. Ya ben niye bütün efektleri ağzımla çıkartmaya çalışıyorum? Ab ablacığım kolay gelsin. İyi günler diliyorum. Mortis abi. Aa, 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 onun.
Fantastico! Bu nasıl bir girişti lan? Ne yaptı Shelly orada? Anasını belledi herkesi. İki sülaleyi yıktı. İki insanı yıktı. Aa, aynı. Nice. Ra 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 ra. Bana ne oğlum? Game olmadı. Tövbe tövbe. Ben gay değilim lan. Öbür köylü gibi. Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Ya oğlum biz. Ya seni hiç uğraşmayacağım. Seninle uğraşmayacağım. Abicim belanı benden mi bulmak istiyorsun lan? Allah'ını seversen ya. Siktir git evine ya. Hmm. Belanı benden mi bulmaya çalışıyor lan bu insanlar? Gel lan. Şimdi gel. Urbinli. Bak Dynamite abi. Adam Pro'nun önde gideni. Adam Pro'nun önde gideni lan. Adam Dynamite'la hangi neler yapıyor da neler ha. Büyümek için ben Dynamite'la öp. Ya bir sus be kardeşim. Ya bir sus be. Herkes bana onu diyordur şu an. Bu bir bot. Niye? Adam niye bot? Sen bot. Adam bot çıktı. Lan illa ben mi? Ha sen ha senin olsun. Al sana hediye ediyorum. Armağan ediyorum. Bak bunu alırsan anana uçarak girerim. Anana uçarak girerim. Anan. Hepsi ben. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay. Şimdi.